Arkadaşlar maksimum minimum çalışalım. Şimdi öncelikle bu kavramda e, kullanacağımız A ve B'nin birer rakam olduğunu düşünelim. Yani A ve B rakam olsun. E, doğal sayı olunca başka, tam sayı olunca başka kavramlar ortaya çıkıyor. Biz şimdi A ve B rakamken konuşalım. O zaman iki rakamın toplamı en çok ne olur? A artı B en çok ne olur? Bak şimdi ne olur? A artı B en çok dokuz artı dokuzdan on sekiz olur. Doğru mu? Bir düşün. Bunun için bir formül gibi düşünmeyin. Mantık çalıştırmaya çalışın. Yani bir genellemeye varmaya çalışmayalım tam olarak. Mesela A eksi B en çok ne olur? Şimdi, şimdi sonuç büyük çıksın. O zaman dokuz eksi sıfırdan dokuz olmalı. Peki A artı B en az kaç olur? sıfır artı sıfırdan sıfır olur. Peki A eksi B en az kaç olur? Bunun en az olması için bakın şimdi. Şimdi bir fark işleminin en az olması için bu sıfır, bunu dokuz seçiyorum. İşte zor olan burası arkadaşlar sadece. Bu kavramlar arasında zor olan kısım buydu. Bunu biraz arkadaşlar zorlanıyor yani genel olarak benim gözlemim. Çünkü iki tane rakamın farkının en az olması isteniyor. O zaman ben ilkini minik seçerim. Şurasını ilkini minik seçerim. Burayı maksimum seçerim. Hani çıkartma işleminden dolayı. Küçük sayıdan büyük sayı çıkınca sonuç zaten ne kadar onu biliyorsun. Bu büyük sayı büyük olduğunda sonuç küçücük oluyor. Hani buraya dikkat etmenizi rica ediyorum ben. Hani o olay bu yani. Şimdi peki
Şu sıfırın oraya rakam gelince ne olur?
efendim
Yok.
evet.
Yo, sıfırın oraya rakam gelince.
Şimdi devam. Mesela A çarpı B en çok kaçtır? A çarpı B en az kaçtır? A bölü B en çok kaçtır? A bölü B en az kaçtır?
A çarpı B
Şimdi düşün. A çarpı B en çok kaçtır? Evet, bravo. Tabii bunlar hep rakamken düşünüyoruz. Bravo. Çok doğru. dokuz kere dokuz seksen bir. En az kaçtır? sıfır kere sıfır sıfır. A bölü B en çok kaçtır?
Yukarıya büyük sayı seçerim. Aşağıya küçük sayı seçerim. Fakat sıfır seçemem çünkü dokuz bölü sıfır sayı değil. Mecbur biri seçiyorum. Cevap dokuz. Aferin Abbas. A bölü B en az kaçtır? En az. sıfır bölü dokuzdan sıfırdır. Bak sıfır daha az. İyi düşün. Peki. Ben şimdi şunu söylemek istiyorum. Bu maksimum minimumu anladık. Peki A ve B birbirinden farklı iki rakam olsun. A farklı B olsun. A eksi B en çok kaçtır?
Bir.
Evet.
Dokuz.
dokuz eksi sıfırdan dokuz cevap.
Bir ben buldum.
Peki A, B birbirinden farklı iken e, farklı iken A artı B en çok nedir?
Sıfır.
Aferin. dokuz artı sekizden on yedi. Bravo. Tamam. Peki bir soru daha işleyelim. Bak şimdi. A ve B birer negatif tam sayı olsun. A eksi B en çok nedir? Şimdi bak iki tam sayının, iki negatif tam sayının farkının en çok olması isteniyor. O zaman ben diyorum ki minimum A eksi maksimum, bu şey yapıyor, pardon ters. Maksimum A eksi minimum B. Neden? Büyük sayıdan küçük sayı çıkınca sonuç büyük kalır. Doğru mu? Şimdi o zaman ne olur? Burası A'nın maksimum değeri eksi birdir. B'nin minimum değeri nedir?
Eksi dokuz.
Eksi sonsuzdur.
Dokuz.
Bu tam sayı, negatif tam sayı. Hani böyle kocaman bir soru. O zaman pardon yani bunu soramazlar yani öyle söyleyeyim. Hani. Burada kalsın bu yani bunu soramazlar. Rakam falan düşünebiliriz yani tamam. Burada yeterli, burayı atlıyorum.